Merhaba arkadaşlar. Bugün A101'in böyle kalan aktüel ürünlerini göstermeye geldim. Şöyle inşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Şöyle ilk göstereceğim şey şu kulplu yağlıklar oluyor. Fiyatları 9 lira 95 kuruş. Şöyle göstereyim. Evet. Desenleri var. Şu yeşil deseni de var. Bakınız. Gayet güzel ve kullanışlı. Şurada da lavın kavanozları var. Şöyle bakınız. Sidir şeklinde. Bunun fiyatı da 12 lira 50 kuruş. Şurada da boyalı yağlık su şişesi diyor şöyle. Bu kırmızı olanı. Bu da beyaz olanı. Şöyle gördüğünüz gibi adeti şöyle 7 lira 95 kuruş. Cam sürahiler var böyle. Desenleri farklı var ama aynı galiba. Bu 1,5 litre çapında litre. Fiyatı 10 lira 95 kuruş. Şurada da altın yıldızlı lavın şöyle kavanozları var. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları 9 lira 95 kuruş. Şöyle bir cc çapında. Şurada da lavın bardakları var. Şöyle fiyatı 5 lira 50 kuruş adeti böyle. Şöyle çiçek desenlisi olanı da var. Kuş ve çiçek desenlisi dediğim gibi fiyatı 5 lira 50 kuruş. Bunlar da camın lav bardakları var. Şöyle adeti onun da 4 lira 95 kuruş. Şöyle şurada farklı bir rengi de var. O yeşil, bu da kahve tonlarında. Burada da lavın desenli bardakları var. 520 cc çapında şöyle bu karpuzlu oluyor. Şu da karışık meyveli, böyle bir göstereyim. Bu avokadolu falan böyle karışık desenleri var. Şöyle 3 arkalarda da farklı deseni de var. Onu da bir göstereyim. Şöyle bakınız. Çok güzel, çok tatlılar. Fiyatları da 8 lira 50 kuruş. Şöyle de bir göstereyim. Bakınız. Burada da lisanslı lav bardakları var. Şöyle çocuklar için. Gayet güzel. Şöyle şu deseni de var. Kuplu ve kulpsuz olarak var. Fiyatları da 5 lira 50 kuruş. Şurada da lavın farklı desenleri daha var şöyle. 520 cc çapında şöyle.
Pembesi, şu yeşil. Şu da morumsu bir renk böyle. Bir göstereyim böyle. Bunun fiyatı da 8 lira 50 kuruş. Şurada Luminarc'ın beyaz tabağı var. 20 santim çapında. Adeti şöyle 9 lira 95 kuruş. Şurada da Luminarc'ın makarna tabağı var. Fiyatı galiba 8 lira 90 kuruş. Şöyle bir göstereyim. Siyah. Şurada da gene Luminarc'ın servis tabakları var. Şöyle 26 santim çapında. Fiyatı 12 lira 50 kuruş. Bu da Lubilax şöyle kendinden desenli kaseleri var. Şöyle bu siyah olanı. Fiyatı da 8 lira 95 kuruş. Şurada da farklı olanı var. Şöyle bir göstereyim. Şurada da aynı şekilde. Bunlar servis tabağı oluyor. Bunlar da fiyatları 14 lira. Yok, servis olmuyor. Kase oluyor pardon. Şöyle. Bunun fiyatları da galiba 8 lira 95 kuruş. Şöyle kase koyalım da. Şurada yemek tabağı var. Siyah diyor, 21 santim çapında. Siyah ve şöyle beyazını da göstereyim. Şöyle. Bunların fiyatı da 8 lira 90 kuruş. Şurada da fırın kapları var. Luminarc'ın böyle şu kare olanı var. Şurada oval olanı şöyle bir göstereyim. Bunların fiyatı 22 lira 50 kuruş. Şurada Nova'nın fincanları var. Şöyle bambulu diyor. Bambulu değil galiba bunlar ama farklı. Bunların fiyatı 89 lira 95 kuruş. Şöyle bir göstereyim. Şurada da Fresh Fresh'in şeyleri var. Bitki çayı için fiyatı 19 lira 95 kuruş. Bunun fiyatı da 600 cc çapında 24 lira 95 kuruş. Onun bir büyüğü. Şurada her evinin böyle daha büyüğü var. 1 litre 1000 cc çapında 27 lira 50 kuruş şöyle.
Gel.
Burada da borosikat kupa adetleri diyor. Fiyatı 7 lira 95 kuruş. Isıya dayanıklı. Şöyle bir göstereyim. Burada da tuzluk ve biberlikler var. Şöyle bir göstereyim. Farklı renkleri var. Şöyle pembesi var. Mavisi var. Grisi. Şöyle mavi. Şöyle beyazı. Geç o kadar da gitti. Şurada da beyazı var. Şöyle yeşili var. Bayağı rengarenk. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları da 2 lira 95 kuruş. Burada da kupa bardakları var. Şöyle pek fazla kalmamış ama böyle renklerini göstereyim. Şöyle. Fiyatları da 7 lira 95 kuruş. Şöyle. Çeşit çeşit var. Şöyle bir göstereyim. Burada da çeşit çeşit sululuklar var. Şöyle bir göstereyim. Ama fiyatını şu anda göremedim bazılarınkini. Görürsem, şimdi öğrenirsem söylerim sizlere. Şöyle önce bir bakınız şu cam olanlar. Şunlar böyle pipetli bakınız. Şöyle olanı da var. Güzeller. Fiyatlarını öğrenirsem söylerim. Şurada da krep tavası var böyle küçük çocukları sevindirmek için sabahları böyle ayıcık şeklinde. Fiyatı 14 lira 95 kuruş. Burada da süzgeç un eleği diyor. Şöyle bir rengi kalmış. Fiyatı 5 lira 50 kuruş. Böyle göstereyim. Şöyle. Bakınız. Şurada da resim çerçevesi var. Böyle. Çok şık güzel böyle bir göstereyim. Fiyatı da 15 lira 95 kuruş. Burada da tek plastik ürünler diyor. Şöyle bir göstereyim. Galiba fiyatlarını burada yazdığı gibi söyleyeceğim. Fiyatları 4 lira 95 kuruş galiba. Şöyle fırçası, spatulası, şöyle çırpıcısı falan. Burada da baharatlık ve erzaklık var. Şöyle bir göstereyim. Siyahı da vardı. Siyahı bitmiş. Şöyle 12 adet. Fiyatı da 6 lira. Şöyle desenli termoslar var böyle. Fiyatı da 59 lira 90 kuruş. Şöyle bir göstereyim. Burada da katlanabilir süzgeçler diyor. Şöyle bir açıp da göstereyim. Şöyle bakınız. Yer kaplamayan. Fiyatı da 9 lira 95 kuruş. Burada da saklama kapları var. Şöyle üçlü, bir de bu da üçlü galiba. Evet, bir de ikili olarak da satılıyor şöyle. Bunların fiyatı da 5 lira 50 kuruş. Üçlü ve dörtlü olarak satılıyormuş. Şurada da doldurulabilir çakmaklar var. Şöyle moru var, sarısı var. Şöyle.
Farklı böyle bir rengi grisi var. Böyle kullanışlı. Ben de bundan kullanıyorum. Gayet güzel yani, kullanışlı. Fiyatı da 8 lira 95 kuruş. Şurada da bakalım bıçaklar var şöyle tekli olarak, fiyatı 9 lira 95 kuruş. Şurada da kız ve erkekler için böyle kazaklar var şöyle. Erkekler için tek renk kalmış. Fiyatı 27 lira 95. Şurada da erkek çorapları var. Şöyle bir göstereyim. İkili olarak satılıyor. 11 lira 95 kuruş. Burada da böyle çekeceğim. Şöyle farklı farklı kitaplar var çocuklar için. Yani beğenecekleri. Küçük çocuklar için boyama kitapları falan böyle karışık. Hepsini böyle bir göstereyim. Ve fiyatlı olarak da bilmiyorum ama farklı fiyatları var. Bugünlük de bu kadar. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuştur. Kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı da unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.